Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aminu billahi ve rasulihi ve anfiqu mimma cealekum mustahlifine fih. Fellezine amenu minkum ve anfaqu lehum ecrun kebir. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Hadid suresi 7. ayeti celilede şöyle buyuruyor. Allah'a ve Resulüne iman edin. Onun size emanet olarak verdiklerinden başkaları için de infak edin. İçinizden iman edip infakta bulunanlara büyük bir mükafat vardır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yebne Adem enfiq unfiq aleyk. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu bizlere bildiriyor. Ey Ademoğlu, infak et ki sana da infak edilsin.